İyi günler, kolay gelsin. Müdürüm, e, Dereköy'de zeytin dağıtıyorsunuz e, ve bir vatandaşımız, kendisini tanımıyoruz ama kendisini tanıtırsa e, sanırım bir sorusu var.
Teşekkür ederiz.
Buyurun.
Benim isim Ali Güvercin. Ee, Şahinkaya'da e, esnafından bulunuyorum. E, ben bu konuda bilgi edinmek istiyorum müdürümden. Bu yaptığımız iş, yapılan işlemin, yani bu fidenin buraya ne şekilde geldiğini, bunun bilinçli olarak hangi şekilde hazırlandığını ve buna nelere dikkat etmemiz gerektiğini müdürüm bize anlatmasını rica edeceğiz. Bunun için e, müdürümden e, bunu rica edeceğim.
Buyurun.
Bu,
Müdürüm, siz dinliyoruz.
e, bu gördüğümüz bizim şöyle tabir edelim. E, altında delice tabir ettiğimiz e, aslında bir zeytin formu, e, deliceler, e, yabani zeytin de kimi yerde geçer. Al, e, altında iki yaşında, e, üstünde de bizim Gökçeada'dan yerli zeytinimiz dediğimiz Ladolya veyahut da ada zeytini, e, ismini ne derseniz deyin, üstüne aşılanmış bir aslında zeytin fidanı görüyorsunuz burada. Buradaki e, espriyi şöyle anlatalım. E, buradaki önemli e, arz eden konu nedir? Birincisi, e, şu gördüğünüz form bizim e, Edremit Zeytincilik Üretme İstasyonu Müdürlüğü'nün belirlemiş olduğu aslında bir yabani form. Bunun özelliği nedir? Çok güçlü kök yapısını oluşturması, e, kurak ve olumsuz koşullara iyi dayanması ve artı üzerine yapılan aşı kalemiyle iyi bir aşı randımanının sağlaması. Aşı randımanı nedir? Tutumdur. Onu büyütmedir, geliştirmedir. Ee,
Şimdi müdürüm, pardon. Şimdi biz vatandaş olarak bunu aldık ama buradaki iki, iki ayrı e, bitki var burada.
bitki var şu anda.
E, biz esasında bunun neden iki ayrı bitki olduğunu da bilmiyoruz.
Evet.
Size bize, bize anlattığınız bu alt kısmının bize daha iyi besleyen, daha iyi büyüyen, daha iyi ortama uyum sağlayan bir parçayla daha iyi verim veren bir parçayı birleştirmekle, birleştirerek e, bir ürün ortaya çıktı.
Aynen öyle.
Ve bu ürünün tabii dikerken de bir takım şeylere dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
E, bu bant ne işe yarıyor? Niye bantladık onu?
<laughs> Evet.
E, yani e, yapıştırmak tutkalla bir şeyle mi yapıştırılıyor yoksa sadece bantla mı yapıştırılıyor?
Yok.
Nedir bunun özelliği?
Ee, biraz teknik bir e, tabirle konuşalım. Bizim kallus dediğimiz, yani e, bitkilerin e, yara dokuları oluşur. Yara dokularının bir özelliği vardır. E, aşı veyahut da materyal birbirine denk geldiği zaman orayı birbiriyle çok kısa bir sürede kapatır ve yeni bir e, sanki orada çok ileriki süreçte sanki hiçbir şey olmamış gibi, tek bir formuş gibi büyümeye devam eder. Biz her bitkide oluşur mu?
Her bir her bitkide oluşur mu?
Birçok bitkide oluşur ama her bitkide oluşmaz.
Anladım.
Ee, bu bazı çeşitlerde mesela zeytini ele alalım. Şimdi bu bizim e, altındaki e, yabani formdan gelen güçlü bir form. E, topraktan su çekme kabiliyeti iyi, kuraklığa dayanıklı iyi ama bunun tane zeytinin verimi biz istediğimiz kalite özellikle değil. O yüzden ne yapıyoruz? İstediğimiz kalitedeki zeytini aşılıyoruz. Ama biraz önce yine e, getirdiğimiz gemlik zeytinlerimiz var. Gemlik zeytinleri çelik tabir ettiğimiz, çelikten çok çabuk e, ürer. E, böyle aşı yapılmaz. E, o da tek formdur.
E,
Ya ona, ona farklı bir altyapı mı oluşturuyoruz gemlik zeytinine?
yo, o direkt köklenmeye başlıyor. Bundaki gibi böyle bir e, gemlik zeytininin üreme kabiliyeti, yani çelikten üreme kabiliyeti çok fazla olduğu için e, dibini altıyla, altını deliyle aşılama derdimiz olmuyor.
Aha. Aa, anladım. O direkt, yani direkt bitkiyi yetiştiriyoruz orada.
Direkt aynen öyle. Ama bu formun e, kendisinin çelikten çoğaltma, yani şöyle bir materyal alıp toprağa soktuğunuz zaman olmuyor.
Anladım. Anladım. Anladım.
En e, anlayacağınızıyla konuşursak.
Anladım. Bes, besli, besleyecek bir taban oluşturduk.
Evet.
İlave ettik ve şimdi alttan güçlü bir güçle bizi besleyecek.
Aynen öyle.
Anladım. Bir açalım bakalım.
Biz şimdi burada neye dikkat edeceğiz? En büyük sıkıntı bu.
Evet.
Çok fazla e, rüzgarın hakim olduğu yerlerde, mesela bizim adamız çok rüzgarlı bir yer.
Evet.
Buradaki önemli olan nokta şu. İlk e, kaynama tamamıyla güçleneceği zaman, şurada birazdan açacağız, göreceğiz. Bu aşı bantlarının açılmasını önermiyoruz. Yani bu hakim rüzgarlar geçene kadar. Aşı e, e, bölgesi kaynaması iyice tamamlandıktan sonra açılmasını istiyoruz.
Bu bir yıl içerisinde oluşuyor mu?
Tabii bir yıl içerisinde bu baharın bunu artık yavaş yavaş açabilirsiniz şeylerini.
Ya, yani ilkbaharı sert rüzgarlar bittiğinde
İlk var. Ha, açmazsak ne olur? Bitki büyümeye devam edecek. Bu, bu bant buradan bunu sıkacak. Bu sefer tam tersi etki yapacak. Bitki büyüyemeyecek bu sefer.
aha, anladım. Büyümesini engelleyecek.
Büyümesini engelleyecek.
Tamam.
Bunu büyümeye eş randımanlı biz bunu açmamız gerekiyor o bantları.
Tamam. Bunu o zaman biz herkese bildirmemiz gerekiyor aynı zamanda.
Kesinlikle. Bir de burada biraz da aşılı bitkilerin.
Çok önemli bir yanlışlığımız var burada eğer biz bunları açmazsak.
Evet, bunların kesinlikle ve kesinlikle açılması gerekiyor. Şimdi açıyoruz aşı bölgesini.
Zamanında da açılması gerekiyor. Çünkü er, erken de açılması aynı zamanda
Tabii zamanında açılması gerekiyor. Erken açarsak bu aşı kırılır. Evet, bakın.
Mayıs gibi açılır.
Burada bir kalem aşı görüyoruz. İşte yara dokusu buradan diğer bitkiye aşılanmış. Bu bölge şu anda e, bunlar ne zaman aşılandı?
ek, ek yeri.
Bunlar Nisan-Mayıs gibi aşılandı bu bitki.
Aha.
Yani kaç e, şu anda biz Aralık ayındayız.
Yani
Yaklaşık altı yedi aylık bu aşı e, süreçte.
yedi aylık, aha, yedi aylık bir ömrü var. Hı hı.
Şimdi bizim adamımızın hakim rüzgarı Poyraz. Bazen şiddetli olursa oluyor ama burada bizim vatandaşımıza dikim önerisini e, şu olur. Şimdi bu bitkiye baktığımız zaman alttaki ana destek denen yabani formdaki bitkinin olduğu kısmın destek olarak kullanmamız gerekiyor. Bu eğer rüzgar şiddetli bir şekilde bu şekilde esiyorsa fidanı kesinlikle şu şekilde rüzgara şu şekilde dikmemiz gerekiyor. Arkadan destek olacak.
Çünkü destek tarafı arkasında, sırtında olacak.
Aynen şiddetli rüzgarda aynen.
Aynen.
Ters çevirelim şeyi. Eğer ki böyle dikersek biz bunu, şimdi rüzgar buradan hızlı estiği zaman bu kalemi buradan alır, aşı noktasından hemen atar.
Kolaylıkla kırılır. Hı hı, kolaylıkla kırılır.
Dikme, dikim esasında hakim rüzgar dediğimiz kısma e, fidanın e, destekli dikilmesi gerekiyor.
Anladım.
Dikimdeki en önemli hususlardan biri de bu.
Anladım. Bu naylonu normalde yırtıyoruz.
Naylon, evet, naylonu da yırtıyoruz. Naylona dikim yapmıyoruz.
Su, sula, sulak, sulak olma, yani su, bol su dökmemiz gerekiyor mu?
Onu onu anlatacağız. Naylonu ke, e, çıkartmazsak ne olur? Kök sistemi naylonu şu anda delip geçebilecek güçte ve kabiliyette değil.
Anladım.
O yüzden bu kökler burada kalır. Bitkinin gelişmesi durur.
Anladım.
Kesinlikle ve kesinlikle bu dışındaki naylonu çıkartmamız gerekiyor.
Anladım.
Yani taşıma e, aslında bu neye yarıyor şu anda? Toprağı tutma ve taşımaya yarıyor.
Nakliye.
Ha, ama çıkartmazsak ne olur? Bitkiyi hiç öldürürüz.
Öldürürüz. Büyümez.
Bunu Kestik, çıkardık, toprağa oturtturduk. Ne yapmamız gerekiyor?
Ne kadar derinliğe gömmemiz lazım onu?
Ha, çok güzel bir soru. Derinlik hangi bitki olursa olsun aşı noktasının altında olacak.
Anladım.
Aşı noktasını ile gömerseniz burada mantar enfeksiyonları oluşur ve burası çürür.
Hı hı.
Olmaz. Bitki dikimi bu aşı noktasının altında olacak her zaman. Yani toprak şurada sona erecek.
Yani yaklaşık üç santim alt tarafında oldu mu yeterli.
üç santim, beş santim, on santim bu bitkinin durumuna göre.
Aşıdan aşağı bitkinin alt yapısının anladım.
Bitkide bir kere aşı toprağın üstünde olacak, öyle söyleyelim. Gözle görülür bir şekilde. Bunu toprakla kapatmayacağız.
Anladım, anladım.
Hani kapatırsa ne olur?
Peki kapatırsak ne olur?
Burası nefes alamaz. Kapatma işlemini tamamlayamaz. Buradan çeşitli mantardı, bakteridir bu enfeksiyonlara girer ve burası çürür.
Yani bu şu demektir aynı zamanda, yaralı olan kısım açıkta kalması gerekiyor. Toprak ona zarar verebilir.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çünkü orası aynı zamanda ameliyatlı yaralı, yaralı olan kısım oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Toprağın üst, üst tarafında bulunması gerekiyor. Anladım.
Ve şunu söylüyoruz. Hangi bitkiyi dikerseniz dikin. Bitki dikildikten sonra ister çıplak köklü olsun, ister böyle ee, e, tüplü fidan diyoruz biz buna, tüplü olsun.
Naylon içerisinde olun.
Hangi fidan olursa olsun. Bitki dikildikten sonra muhakkak muhakkak can suyu verecek.
Can suyu derken yani dikmeden önce
İlk suya, hayır dikiyoruz, toprağa basıyoruz. Hani üstünden havasını alıyoruz ve suyu döküp e, yani ilk diktiğiniz bitkiye ister bakın mesela burada dibi ıslak.
hı.
Daha yeni sulanmış.
Hı.
Ne kadar istersen suyun içinden alın bunu. Diktiğiniz toprakta, çünkü bu iki toprağın birbirine karıştığı yerde de kökle toprak kısımlarının hava boşlukları kalıyor.
Hı hı.
O hava boşluğunu birincisi ayakla basarak alıyorsunuz. İkincisi ise su o hava boşluğunu oradan çıkartıyor. Kökle toprak birebir örtüşüyor.
Anladım. Bol miktarda sulamak lazım.
Bol miktarda yeteri kadar su vermek gerekiyor.
Ve, ve de toprağa basmak mı lazım? Yani sıkıştırmak, sıkıştırmak lazım.
İlk önce basacağız, ilk önce basacağız, ondan sonra su vereceğiz.
Ama bastığımız zaman normalde su sertleşir, almaz suyu.
Tam tersi. İlk bitki dikiminde bu.
Öyle mi?
Genel olarak söylemiyoruz bunu. İlk bitki dikiminde çok önemli.
Anladım. İlk anda dikeceğimiz zaman. Hı hı. Tamam.
Çok önemli.
Şimdi bunu yardık. Ee, ne, belli bir yere kadar yani şeyin e, aşı tarafının gözükecek iki üç santim gözükecek şekilde toprağa gömdük. Ee, içerisini önceden sulamamız gerekiyor mu? Yani alt tarafı sulayalım, öyle toprak mı koyalım?
Gerek çok çok gerek yok. Yani e, çünkü bunu suladığınız toprağa o zaman işçilik zorlaşır.
Hı hı.
Toprak çamurlaşır.
Hı hı.
En güzeli toprak hazır dikime hazır getirilen toprağın bu e, tüplü naylonu çıkartıp toprağa oturtup toprakla sıkıştırıp en sonra can suyu vermek.
Ondan sonra sulamak.
Ondan sonra sulamak.
Anladım.
İdeali budur.
Müdürüm yanlış mı anladım? Yani e, can suyu dediğimiz olay aslında toprağın içindeki havanın e,
Çıkarılması.
Çıkarılması ve toprağın kökle birleşmesi.
Çıkarılması anlamında yapılan bir etkinlik. Evet.
Yani sıfır noktada birleşmesi. Siz ne kadar isterseniz silindirle geçin, o diktiğiniz yeni bitkinin kökleri illaki toprakta hava boşlukları kalıyor.
Hava o kalmaması gerekiyor.
Hava kalmasını istemiyoruz. Çünkü neden? Hava kalırsa soğuktan, işte besine ulaşamamaktan. Çünkü bu çok hassas, bu daha bebek.
Hı hı, hı.
Yani bunun bir an önce biz besinle ulaşmasını istiyoruz toprakta. Hem suyla hem besinle. İşte can suyu dediğimiz şey bu işe yarıyor.
Peki niye dikkat etmemiz gerekiyor? Herhangi bir toprak mı? Taşlı toprak olmayacak mı? Ee, çok, çok to- karışık bir toprak olabilir mi?
Biz burada bitkiler için toprak analizini toprak analizini öngörürüz en başta.
Na, ne demek?
Ee, toprak analizi. Yani toprakta ne var ne yok, besin değeri, işte gelişim için, bitki için.
Onu vatandaş nasıl yapacak bunu?
E, de. Onu gelecekler bizden teknik destek isteyecekler ilçe müdürlüklerinden.
Muhtarım kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Sabahtan beri e, Dereköy ve Şahinkaya e, da oturanlara zeytin dağıtımı yapıyorsunuz. E, nedir bu zeytinlerin kaynağı? Kısaca alabilir miyiz?
Valla e, müdür beyimizin bir projesiydi bu. Bu seneki İlçe Tarım Müdürümüz Mehmet Bey'in projesiydi.
İlçe Tarım Müdürümüz mü?
Sağ olsun bu sene Gökçeada'mıza, e, Gökçeada Dereköy köyümüze verdi. Bu seneki sıra bizimdi. E, emeği geçenlere, geçenlerden teşekkür, sağ olsun, hepsi var olsun. E, umarım bu ek, verdiğimiz fidanlar Dereköy'e hayırlı uğurlu olur ve eken vatandaşlar için de bir katkı olur. İnşallah bunları e, Gökçeada'daki eski Rumların döneminde yetiştirdikleri gibi yetiştirirler de Gökçeada'mıza bir e, faydası olur.
Bir şey sormama izin verin. E, bu zeytinler için talep toplarken e, vatandaşların, e, köylülerinizin yani Şahinkaya ve Dereköy'de oturanların e, genel olarak tepkisi neydi? Nasıldı yaklaşımları? Bu konuda e, kısa bir bilgi verir misiniz?
Vallahi şöyle söyleyelim, böyle bir e, oluşum hiç olmadı. Yani bizim köyde, Dereköy'de özellikle. E, ins- vatandaşlarımız ilk etapta bunu biraz e, sordular talep ettikleri zaman biz listeyi alırken vatandaşlar ne kadar ödeyeceğiz, kaç para ödeyeceğiz? Hep e, bir fiyat üzerinden gittiler ama parasız olduğunu kim e, öğrendikleri zaman şaşırdılar. Onun için e, şu anda e, aşırı bir yoğunluk var. Gördüğünüz gibi sizde.
Evet.
E, e, umarım devamı da gelir.
Şimdi müdürüme döneceğim. Müdürüm kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sabah erken saatte e, ilçe tarımda çalışan e, Sultan Hanım ve Sadık Bey ile e, şu anda Dereköy'de zeytin dağıtımı yapıyorsunuz. Muhtarımı duydunuz e, tepkileri. Bu proje ne zaman başladı? Sizin projeniz. E, nerelerde dağıttınız? Bugün geldiği nokta hakkında kısaca bilgilendirir misiniz?
Bu konuyu şöyle başlayalım. Ee, Gökçeada'nın ana üretim kaynaklarından biri olan bitki üretimindeki ana e, materyallerinin biri aslında zeytincilik.
E, biz geldiğimiz zamandan beri, daha önceki e, bakanlığımızın zaten genel politikalarından biri bu. Biz geldiğimizden beri ilk önce Edremit Zeytincilik Üretme İstasyonu'nda bu ada zeytinini e, üretebilir miyiz? E, acaba aşırı çoğaltabilir miyiz gibi çeşitli yöntemler denedik. Çok küçük e, demo diyebileceğimiz, yani deneme çalışmalarını e, küçük köylere vererek başladık. Daha sonra e, Şirinköy tarafında bir yangın oldu zeytin sahalarda geçmişte. E, Şirinköy'de bu işi iyice büyüttük. E, Uğurlu ve şu anda e, Dereköy Şahinkaya. E, bu sene gelen e, zeytin fidanı neredeyse bu zamana kadar gelen zeytin fidanlarının yaklaşık e, tamamına eşit diyebiliriz.
Sayıyı almamız mümkün mü?
E, altı bin altı yüz Ladori dediğimiz ada zeytinimiz. Bir de daha önceden tesis edilen e, gemlik bahçelerimiz var. Gemlik bahçelerinde de yine boşluklara e, veyahut da kuruyanların yerine yeni zeytin fidanları e, dikilecek. Toplam e, sadece Dereköy Şahinkaya'ya dokuz bin altı yüz adet e, zeytin fidanı getirdik. Buradaki e, bu sene Dereköy Şahinkaya'nın seçilmesinin ana sebeplerinden biri de e, kooperatifleri kendi öz kaynaklarıyla beraber e, bir zeytinyağı fabrikası kurdular. Zeytinyağı fabrikası da biliyorsunuz sonuçta zeytin lazım. E, bu e, küresel iklim değişikliğinin gündemde olduğu, pandemi sürecinde gıdanın ne kadar önemli olduğu bir süreçte biz de e, bakanlık olarak e, üretime ne kadar katkı bulunabilirsek bizim için e, o kadar mutlu e, olacak bu iş. İnşallah e, üç beş yıl sonra bu zeytinler büyüdüğünde, verime yattığında e, sonuçlar e, daha böyle elle tutulur, gözle görülür, e, daha e, net bir rakam ortaya çıkacak.
Son olarak çok teşekkür ederim. Son olarak da e, zeytin fidanlarını muhtarımdan alan, teslim alan e, bir köylümüzle düşüncelerini sormak istiyorum. E, bugün zeytin fidanlarını aldınız, dikeceksiniz. E, düşüncelerinizi kısaca açıklar mısınız? Bizle paylaşır mısınız?
Ee, ben de muhtarın ve müdürün dediği gibi çok mutluyum yani. İlk, ilk sefer bu İbrahim Güvercin e, muhtarlığında böyle çalışkanlık, böyle ilgi gösteren bir muhtarlık gördük. İnşallah devam eder. Çok iyi şeyler e, görüyorum.
Zeytinleriniz bereketli olsun diyorum. Çok teşekkür ederim.